Nitekim parti merkezlerinden yapılan açıklamalarda o şekilde Türkiye genelindeki milletvekili dağılımını sandıkların 69,4'ü açılmış haliyle bir kez daha anlatayım sizlere. 36,56'sı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 269 milletvekili, 170 milletvekili %24 oyla CHP'nin, MHP'nin %11 oyu var. 51 milletvekili, İYİ Parti 9,93, 46 milletvekili, Yeşil Sol 58 milletvekili var. Ve yurt dışı oylarına da bir bakacak olursak
Biraz daha yavaş değiştirsinler değil mi? Okurken değiştirmesinler arkadaşlar.
Adalet ve olur. Evet. Adalet ve Kalkınma Partisi 42,28, CHP 25,10, MHP 10,62, Yeşil Sol Parti 8,52, İYİ Parti 4,16, TİP 2,85, Yeniden Refah 1,26 ve diğerleri var. Yalnız sandıkların 12,8'i açılmış durumda. Burada tabii daha fazla orana geldiğinde bu şehirlere oy oranlarına göre dağıtılan oy sayıları ona göre bazı değişiklikleri olabilir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi isterseniz yurt dışı oy oranları ve büyük şehirleri bir tekrar görelim. Bu arada da tabii şu andaki meclis tablosu bu durumda ne olur? Ona da bir bakalım. Hemen bir bakalım mı? Parlamento bu durumda ne oluyor? Bir ona bakalım. İllere göre oy oranlarına geldik. Peki onlara bakalım, büyük şehirlere bakalım. Ankara açılan sandık oranı %84,5. Buna göre Erdoğan 47,26, Kılıçdaroğlu 45,91, Sinan Oğan 6,44, Muharrem İnce 0,38. Bu gecenin kazananı bütün tartışmaların dışında Sinan Oğan gibi <laughs> görünüyor bu arada. Yani tabii çok tartışılacak sözler paylaştı. Payız galiba sonbahar demek. Acaba sonbahar geliyor demekle ne demek istedi onu bilmiyoruz ama kazananı, yani bütün tartışmaların ve çekişmelerin dışında Sinan Oğan'mış gibi görünüyor. O belirleyici olacak. Bundan sonra seçimin kaderinde gibi görünüyor. İstanbul'da %72,7 açılan sandık oranı, Kılıçdaroğlu 48,34, Erdoğan 46,77, Sinan Oğan 4,53, Muharrem İnce 0,37 oy oranına sahip. Evet, değiştirelim arkadaşlar. İzmir'i görelim. Açılan sandık %83,3, Kılıçdaroğlu 62,31, Erdoğan 32,29, Sinan Oğan 4,83, Muharrem İnce 0,56 ve Bursa'da biliyorsunuz Varank AK Parti'nin adayı ve çok uzun süre biz neyi tartıştık? Tok mu soğan mı tartışmaları gündeme geldi. Yine aynı şekilde Cumhur İttifakı soğan patates edebiyatı yapacağınıza işte milli teknolojiye, Bayraktar'a, Akıncı'ya bakın dedi, TOGG'a bakın dedi. Böyle tartışmalarla girdik bu seçim dönemine. Bursa'da nedir durum bakalım.
Açılan sandık %72,4, Erdoğan %52,14, Kılıçdaroğlu %40, Sinan Oğan %7,33, Muharrem İnce %0,53 oy oranına sahip. Eskişehir'e bakalım. Öğrenci üniversiteler şehri Eskişehir. Eskişehir'deki oy oranı açılan sandık %86,2, Kılıçdaroğlu %50,26, Erdoğan 41,96, Sinan Oğan 7,26, Muharrem İnce 0,52. Bu sene 5 milyon yeni seçmen var. Gençler ilk defa oy kullanan, onlar da tabii belirleyici olacak bu seçimlerde. Bingöl açılan sandık neredeyse tamamı açılmak üzere, %98,5 açılan sandık oranı. Erdoğan %65,21, Kılıçdaroğlu 32,38, Sinan Oğan 1,90, Muharrem İnce 0,51. Çankırı. Çankırı'da açılan sandık oranı %97,7. Buna göre de Erdoğan %72,18, Kılıçdaroğlu 20,28, Sinan Oğan 7,07, Muharrem İnce 0,47 oy oranına sahip. Ve Kastamonu.
Ece, bir Ankara'ya eğer arkadaşlar Deniz'i alabilirse, tamam, Deniz'i bir duyalım. Deniz'i bir duyalım. Sanıyorum anlatacakları var.
Evet.
Erdoğan Aktaş gerçekten böyle hani deyim yerindeyse foto finişle belli olacak ilk turda bitip bitmeyeceği. Ece, senin de sözünü kestim. Dikkatle takip ediyordum verileri okumanı. Şimdi AK Parti Genel Merkezi'ndeki sistemden bir veri geldi. Açılan sandık oranı %88.12. Tahmin ediyorum televizyondaki Anadolu Ajansı verisinden bir %6 kadar fazla. %88.12. %50.15 Recep Tayyip Erdoğan, %44.05 Kemal Kılıçdaroğlu. Tekrar ediyorum, açılan sandık AK Parti verilerine göre %88.12, Recep Tayyip Erdoğan %50.15, Kemal Kılıçdaroğlu %44.05.
Evet.
Evet.
Tablo böyle. Bakalım önümüzdeki dakikalarda yeni verilerle tekrar değerlendireceğiz.
Bu peki ikinci tur ihtimali gittikçe güçleniyor tabii.
Şimdi Sinan Oğan'ın oylarının tabii bunda onun da oylarının payı var diye tahmin ediyorum.
Şeyde
Bu gecenin kazananı demiş olsak yanlış olmaz herhalde ama onun da ilerleyen dakikalarda bir açıklama yapması bekleniyor değil mi Deniz? Sinan Oğan'dan bir açıklama bekleniyor galiba.
22.30 gibi bir açıklaması var sanıyorum.
Evet tabii.
Bu arada Türkiye...
Biz de bekliyoruz 22.30, evet bizdeki bilgi de o yönde. Arkadaşlarımız da zaten Sinan Bey'in hemen yanında. Ben bir kendisine ulaşmaya çalıştım. Şimdi tekrar bir mesaj da attım. Yani payız meselesi sonbahar sevgili Ece. Onu netledik yani az önceki sen grafikleri okurken ne demek istemiştiniz diye muhakkak muhabir arkadaşlarımız da ilerleyen dakikalardaki toplantısındaki soracak. Ama artık Sinan Oğan Türkiye'nin gelecek siyasetinde önemli bir figür olduğunu bu aldığı sonuçta da gösteriyor. Gerçekten seçimin kaderini etkileyecek bir noktada. Tabii bu gidişat şunu gösteriyor, yani benim okumam. Ya birinci turda bitecek ki senin de söylediğin gibi artık biraz biraz o 50 seviyesinin altına doğru sanki bir yöneliş var gibi ama bilemiyorum yani okuyamıyorum hala daha. Ancak ikinci tur olsa dahi bu sonuçlarla yani hani Erdoğan'ın geri çekilme oranı %49'lara falan düşer bu gidişat. Eğer negatif olursa ve kendi adına ilk turda sonuçlanmazsa yine ikinci tur için büyük bir avantaj olmuş olacak gibi. Çünkü benim hala da bu meclis aritmetiği meselesi gerçekten kamuoyunun beklediğinin çok üzerinde Cumhur İttifakı lehine gözüküyor tablo.
Tam da Deniz'in söylediği gibi bu seçim foto finişle bitecek gibi <laughs> gözüküyor. Yani ikinci tura kalma ihtimali şu anda görünen en güçlü ihtimal o. Ama birinci turda da bitme ihtimali var. Biterse çok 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 az bir farkla bitecek birinci turda bu seçim. Yurt dışı oyları muhtemelen belirleyici olacak da onlar olacak. Yurt dışı oyları belirleyici olacak.
Bir de büyük şehirlerin tamamının.
Yurt dışı oyları da %50'nin altında girmiş sisteme.
Evet, parti genel merkezi...
Evet.
Evet, daha hala %50'nin altında. Parti genel merkezlerinden gelen geri bildirimler de bu şekilde, yorumlar da bu şekilde. Biraz önce
Peki sana bir soru. Çok küçük bir farkla ilk turda bitebilir dedin. Kimin lehine?
şimdi Anadolu Ajansı verisine bakarsan Sayın Erdoğan'ın lehine. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin verilerine bakarsan Sayın Kılıçdaroğlu'nun da o küçük farkla kazanma ihtimali var gözüküyor.
Anka verileri.
Anka verileri şu an çok ortada. Yani %47, 48, 48, 46, 47 bu şeyde gidip geliyor. Dolayısıyla %82,5'u açıldı ama bu gece uzun olacak diye bir şarkı var ya.
Bu gece uzun olacak.
Gerçekten bu gece çok uzun olacak. Ama yani sadece şu an konuşabileceğimiz şeyler, ihtimaller, o ihtimaller dahilindeki eldeki şeyde, tabloda bu. Kim, ama şunu da unutmayalım. Buraya oturduğumuzda başladığımız oy oranlarıyla şu anki arasında uçurum var.
Tabii.
Yani bambaşka bir noktaya geldi şu anda Cumhurbaşkanlığı seçiminde tablo. Bu tabloya bakıp da bir saat sonra her şeyi konuşuyor olabiliriz. Yani bambaşka bir tabloda konuşuyor olabiliriz. İkinci turu da konuşuyor olabiliriz. %82,5'la şu an saat 10.30 itibariyle resim bu. Foto finişe gidecek gibi duruyor.